Yıldırım o anda farkına varmadan böyle bir e, dostane bir şekilde ya da spontan bir şekilde bir açıklama yaptı. E, ama sonrasında gelen tepkileri bence beklemiyordu. E, bugün caps'ler de çıkmış bu arada. Çok komik şeyler de var sosyal medyada. E, ama siyasetçilerin hani şu dil meselesinde hani biraz daha dikkatli, işte laf nereye gidecek diye düşünmesi e, gerekiyor. Sonuçta oralar hastaneler, evlendirme daireleri değil.
Kaldı ki acil servis, yani hakikaten çok ciddi, e, orada insan hayatına dokunuyorlar. Onlar aslında hiç böyle bir şey düşündüklerini <laughs> bile sanmıyorum. E, orada e, saniyelerle, dakikalarla yarışıyor her biri. Allah yardımcıları olsun diyelim.
Evet.
Sevgili seyirciler, İstanbul ve Aydın'la devam edelim. İki farklı protesto vardı, iki farklı eylem vardı. Aydın'da Eğitim Sen üyeleri Milli Eğitim Bakanlığı'nın sendika üyelerine yaptığı baskıyı protesto etti. İstanbul'da da Türkiye Mimarlar Mühendisler Odası üyesi bir grup uluslararası iş gücü yasa tasarısını protesto etti.
Yıkıcı ve ucuz, ucuz iş gücü konumuna düşürecek bu uygulamayla soruşturmaları, baskıları, sürgünleri alkışlarımızla, ıslıklarımızla.
İki farklı ilde protestolar vardı. İki farklı protestolarda eylemciler slogan attı, pankartlar açtı. Aydın'da eylem yapan Eğitim Sen üyeleri Milli Eğitim Bakanlığı'nın sendika üyelerine yönelik baskı ve hukuksuz uygulamalarda bulunduğunu öne sürdü. Yürüyüş yapan sendika üyeleri bakanlığı protesto etti. Eğitim Sen Genel Başkanı Kamuran Karaca ve KESK Eş Başkanı Şaziye Köse'nin de aralarında bulunduğu ülkenin çeşitli kentlerinden yüz yedi Eğitim Sen Şube Başkanı'nın da katılımıyla Aydın'da eylem düzenlendi. Eğitim Sen Aydın Şube Başkanlığı'nın önünde bir araya gelen grup üzerinde baskı ve soruşturmalara boyun eğmeyeceğiz yazılı pankartlarla yüz elli metre mesafedeki İl Milli Eğitim Müdürlüğü'ne yürümek istedi. Ancak polis pankartı gerekçe göstererek yürüyüşe izin vermedi. Bunlar onun kahraman mücadelesidir. Yoksa biz İtiraz etmelerine rağmen polisin geri adım atmaması üzerine grup pankartı kapattı. Yürüyüşe izin verildi. Yürüyüşün ardından Eğitim Sen Genel Başkanı Kamuran Karaca, İl Milli Eğitim Müdürü Pervin Töre ile görüşmek istedi. Ancak Pervin Töre görüşmeyi kabul etmedi. Polislerin Aydın Milli Eğitim Müdürlüğü girişindeki demir parmaklıklı kapıyı kapat